Merhabalar değerli Zaman Televizyonu seyircileri. Bir Babacanlar Gönül Sohbeti'nde gene birlikteyiz. Ve gene ne yazık ki karşımda Doktor Nuri Şahinoğlu var. Nuri abi hoş geldin.
Hoş bulduk canım kardeşim. Merhabalar aziz dinleyenler, seyredenler.
Nuri abi ben sana takılıyorum ya.
Evet.
Gerek Twitter'dan gerek Facebook'tan inanılmaz baskı yapıyorlar bana. Niye bu kadar kötü davranıyorsun? Hele biri zehir zemberek bir şey yazmış. Nuri abiye niye bu kadar sert davranıyorsun? Eski komutansın ondan mı filan. Bizim aramızdaki dostluğu, yakınlığı çok bilmiyorlar. Bir de biliyorsun Türk geleneğinde var bu zaten. Aşıklık geleneğinde de var. Biri biraz daha mazlum, mağdur olur genelde. Biri biraz daha sert olur. Biz oynamıyoruz gerçi. Yıllardır, otuz senedir didişiyoruz seninle ama yani bilsin ki değerli seyircilerimiz biz çok birbirimizi çok seviyoruz.
Ya tabiri caizse.
Çok dostuz. Buradan çıktıktan sonra sarmaş dolaş gidiyoruz gideceğimiz yere.
Ama har, harp okuluna girmeden askeri liseye girdiğinizde içinize liderlik duygusu girdi sizin.
Tabii, tabii.
E komuta sizde ya.
Zaten rahmet,
Ben de pişekarla kavuklu var ya.
evet o düzen.
Kavuklu olamadım. Ben pişekarım.
Ona da razı ol.
He. Onu bulamayan da var.
Evet, onu <laughs> bulamayan da var. Nuri abi, böyle bazen bana hava yapıyorsun ya, diyorsun ki benim kırmızı çizgilerim var filan diyorsun.
Her zaman yaparım.
Nuri abi iyi dinle. Kırmızı filan şart değil. Yeter ki bir çizgin olsun. Başka noksanın dert değil, adaletin düzgün olsun. Ne ayak ama.
İçinizde biri mi var? Benden daha üzgün olsun. Herkes kendinde güç arar. İster elde düzgün olsun.
Değil mi? Bende yok diyorsun ama canım istiyor. Dizginler elinde olsun. Peki. Toprağa göm nefret kini. Göster azıcık etkini. Hak yolda kullan yetkini. Varsın ağyar kızgın olsun.
Hani sele verildi gururum. Sözlerimde zor dururum. Ben yerimde otururum. Kim isterse gezgin olsun.
Kızmışsın o zaman ki
Kızdım işte.
Şayet varsa zerre vicdan, elini koy, düşün bir an. Layık mı bu kadar insan hayatından bezgin olsun?
Bezginlik mi dedi? Bir de bana sor paşam. Dertlerle kaldım baş başa, mevsim erdi kara kışa. Kim kınar çalarsa taşa, sonu benden bozgun olsun.
Salimdir kalpten silersen, düşman görüp diş bilersen, benim için ne dilersen onlar senin yazgın olsun. Sen beddua ettin, ben dua ediyorum.
Çok ağır bir dua.
Evet.
Şahinoğlu temiz özlü, lakin siyaset çok yüzlü. Bırak, bırak, bırak. Bırak her dem gizli gizli gözyaşlarım süzgün olsun.
Nur abi beni de ağlatacaksın ya. O kadar mı üzüldün? Yani haline sen de üzülüyorsun, gizli gizli ağlıyorsun, onu diyorsun. Allah yardımcın olsun. Çok kolay bir iş değil hakikaten.
Amin.
Evet Nuri abi, seyircilerimize de daha önce söyledik. Sen daimi konuk olarak devam edeceksin inşallah her programda. Tekrar etmiş olalım. Bir de fırsat buldukça değerli üstadlardan, şairlerden, aşıklardan davet edeceğimizi söylemiştik. Bugün çok özel birisini davet ettik.
Zaten bu hafta Sümmani haftası değil mi?
Evet, hafta o hafta biz de Aşık Sümmani'nin, Narmanlı Aşık Sümmani'nin yaşayan torununu Hüseyin Sümmanoğlu ağabeyimizi stüdyomuza davet ettik. Ta uzaklardan kalktı, şeref verdi, buraya geldi. Hüseyin abi hoş geldin.
Estağfurullah. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Hoş geldin babam.
Hoş bulduk efendim. Sağ ol.
Maşallah.
Bu sizden yaşlı olduğu için Hüseyin abi şöyle el öpme falan gibi derdi.
Benim kırk yıllık kadim dostum ya.
Yok.
Hiç üzmedim
Bizim
El, el
ben onu.
de Allah razı olsun.
öpeniniz çok olsun. O bizdeki olan e, bir terbiyedir, gelenektir.
Allah razı olsun.
Bazen de imkansızlıklar e, araya mesafe olur. Kavuşamazsa da ele kabul edilir.
Eyvallah. Evet, Sümmani Baba dedik. bin sekiz yüz altmış bir yılında dünyaya gelmiş. bin dokuz yüz on beş yılında da rahmeti Rahman'a kavuşmuş. O kısa ömründe çok işler başarmış. Hak aşığı dediğimiz badeli bir aşık. Erzurum'un da medarı iftiharı.
Zannediyorum ümmi değil mi? Okur yazarlığı da yok. Sonradan
Şimdi biliyorsunuz hocam, iki türlü ilim vardır. Bir vehbi ilim, bir de kesbi ilim. Vehbi ilim dediğimiz Allah tarafından bir insanın beynine nakşedilir.
hediye edilir.
İşte ötekisi de zaten ya Elif süparesinden başlar ya da A B Z'den başlar.
Elif su parası dedim, su parayı bilmezler.
Elif tuzundan diyelim o zaman.
<laughs>
Efendim.
Para
Biz öyle şey yapardık çocukken hocada, Ebced, evve, sütti.
Kelemen, safe, sahes bunlar biz de okuduk yani.
Onlara varana kadar.
zazı derdin, öyle mi? Ebced hesabı yapardın.
Şimdi diyor ki Sümmani Baba, yürü fani dünya senden usandım.
Ee, evet.
Peygamberi ahir zamanı nettin. Hayber galasını bendinden söken Ali gibi aslan merdanı nettin. Böyle gelmiş bu dünyanın mazisi. Kalem yazmaz, kitap almaz yazısı. Fatma-tü Zehra'nın bir çift kuzusu, İmam Hüseyin'i, Hasan'ı nettin. Bu aşkın yolunda hızlı giderdi. Hak için canını feda ederdi. Bir akçeye bin deveyi güderdi. Veysel gibi sadık çobanı nettin. Yunus'u deryaya, Mecnun'u çöle, Aslı'yı sevdaya, Kerem'i küle. Bunca aşıkları bin türlü hale. Bir gün derler koca Sümman'ı nettin diyor.
Evet.
Sümmani Baba, Allah gani gani rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun.
Üstad Sümmani Baba Erzurumlu Rufai tarikatına mensup. Erzurumlu Sanamirli, Horasan Sanamirli Hacı Ahmet Baba'ya da intisap etmiş.
İntisap edilmiş.
O da benim hanımın dedesi, biliyor musun?
Öyle mi? Maşallah.
Yani böyle güzel bir tevafuk oldu.
Maşallah. Ne güzel.
Hacı Ahmet Baba hakkında da çok deyişleri var Sümmani Baba'nın.
Vardır. Vardır.
Allah rahmet eylesin. Tabii irf...
elli dört yaşında çok genç rahmetli olmuş ya.
Evet.
Ama o yaşa çok şey sıkıştırmış.
İşte seferberliğin başladığı zamanda rahmeti Rahman'a kavuşmuş. Mekanları cennet olsun.
Yani,
Siz maşallah bayağı varsınız değil mi?
efendim
Dedenizin, dedenizin adını da taşıyorsunuz.
seksene yakın.
o derler ki e, bal tutan parmak yalar tabirinden bağışlayın. Adım Hüseyin demişler ki belki dedesinin ismini taşısın. Hiç olmazsa e, Sümmani Baba aklına gelir de ona göre layık olmaya çalışır, ona göre yaşamaya devam eder. Ama şükür olsun Mevla'ya. Böyle Aşık Sümmani gibi bir aşık olmak o ayrı bir lütuf, Allah'ın lütfu. Kime benim derse o olur. Fakat yine de elhamdülillah terbiyemizi bozmadık. Bir Müslüman Türk çocuğu olarak memleketimizde yaşadığımız müddetçe ak alnımıza kara e, uygun görmedik.
Elhamdülillah.
Olmadı. Eşin dostun Allah'ın sayesinde.
Zaten olmaz da.
İnşallah olmayacaktır da.
Yaş seksen var mı üstad?
Efendim, yaş
Yaş kaç sizin?
E, şiirle söyle, şiirle.
şöyle diyeyim ben, e, bir e, Semai'nin son kıtasını diyeyim yani. Fazla zamanınızı almayayım.
Söyle, söyle. Söyle, söyle.
İşte sonunu diyelim. bin dokuz yüz otuz yedi. O tarih geldim dünyaya. Hüseyin adı vermişler. İsmim oldu öyle şaye. Bir yılda dört adım attım. Ağır ağır saya saya. Yaşım yedi sekiz dedi, öğrendim var edep haya. Yirmisinde ibret gözü ile baktım bu dünyaya. Gerçek budur, altın tasta tutmazmış çürük maya. Bir mürşitin kapısına hurufi imlaya geldim. Sümmanoğlu der ki bitmez, tükenmez sevdaya geldim.
Elhamdülillah. Allah o sevdadan ayırmasın.
Elhamdülillah. İnşallah. Allah, Allah kendi rızasından ayırmasın.
Hüseyin abi.
Hazreti Resulullah'ın şefaatine nail etsin.
Üstadın, amin. Üstadın tabii çok şeyleri var. Sümmani Baba'nın bir Şenlik Baba'yla atışması var. Çıldırlı Aşık Şenlik'le. Onun için biliyorsun çok uzun hikaye de Sümmani adım Sümmani deyip bir sürü gidip sahte Sümmaniler atışma yapıyor. Her defasında evladım sen Sümmani değilsin deyip geri gönderiyor Şenlik Baba. En nihayet birileri gelip diyor ki Sümmani Baba'ya, ya senin adını kullanıyorlar, ismini kullanıyorlar. Git kozunu paylaş Şenlik'le. Onun üzerine yola revan oluyor, değil mi?
Diyorlar evan oluyor. Çok tatlı da ben burada bir şey diyeceğim. Darılmasınlar. Bilim alemi Sümmani Baba'yı layıkıyla incelemedi. Şimdi emekli oldu bir profesör ağabeyimiz var. Onun doktora tezi olmasına rağmen birçok yanlışları var. Şenlikle Sümmani'nin şiirleri karıştırılmış. Şiirleri anlamadıkları kelimeleri değiştirmişler. Ve Daha sonra yine bir sıradan lisans mezunu bir arkadaşımıza, Hüseyin abiler de dahil, şiirlerini verdiler. O da ticaret metaı haline getirdi.
Ya bunlar ama çok özel konular.
Bunlar iyi şeyler değil ama hiçbirisi Sümmani Baba'yla Şenlik Baba'nın o güzel karşılaşmalarını dile getirmediler, getiremediler.
Gerek yok. Sümmani'den bahsetsen, Şenlik bu. Sukara'ya gitti. Ne yaptı orada? Bir çobanla karşılaştı.
Şimdi önce Leçenlik'ten izin alıyor. Neden? Kars işgal altında, Erzurum Osmanlı elinde. Leçenlik Rus generali ondan izin alıyor. Sukara'ya doğru giderken yolda bir çoban rastlıyor. Çobana soru soruyor ama şiirle soruyor. Söyle çoban ne yandadır Sukara? O da anlıyor ki bu Sümmani Şenlik Baba'ya gidecek. O da tarif ediyor.
Kaç gün atışıyorlar orada? Bayağı bir.
Üç gün, üç gece atışıyorlar.
Hatta rahmetli Çobanoğlu diyor ki,
Dur onu ben söyleyeyim, sen öyle söyle.
tamam.
Şenlik Baba'nın annesi, onun adı da sanırım Fatıma, gömleğinden ikisini geçiriyor. Birinin adı Hasan, birinin adı Hüseyin. İkisini kardeş ilan ediyor ama
O gömlekten geçirme de ayrı bir gelenek, evet.
ayrı bir gelenek, halk kültüründe önemli yer olan bir şey.
Çobanoğlu bunu anlatırken biraz böyle şoşarta şoşarta anlatırdı, abarta abarta.
Allah rahmet eylesin.
Derdi ki anası, Şenlik'in anası en sonunda ikisini kardeş ilan etti. İkisine de süt verdi memesinden. kırk yaşında adamlar, daha öyle bir şey olabilir mi? Ama çok enteresan bir anlatım tarzı.
Ama onun anlatım tarzı tatlandırıyor değil mi? Ama
Orada bir şiir söylüyor şey gittikten sonra Sümmani Baba.
şimdi üç gün üç gece atışıyorlar. Abu Ağa var, Abu Ağa. Yani baba var orada bir tane. O zaten ağırlıyor onun huzurunda, köylülerin, sukaraların huzurunda da atışmaları çok. Diyorlar ki Baba Şenlik, Şenlik Baba üç günde dışarıya çıkmıyor. Sümmani Baba gittikten sonra üzüntüsünden.
Üzüntüsü.
Hele gel bakalım Sümmani'yi nasıl buldun? Bir etki falan bıraktı mı? Şenlik'in konuştuğu üç dörtlük söyleyeceğim. Sevda sinem üste vurdu sedyare, gam müjgan gösterir, hicran mil çeker. Hekim Lokman bilmez derdime çare, ne bilem mühleti nice yıl çeker.
Hicran alayları doyar kanımdan, gören ibret alsın Nuh tufanından. Cellat gibi tutup giribanımdan, ne alır canımı ne de el çeker. Sen şenliğin sözünü, burayı baştan alayım.
İhsan kaçını zelzeleye verdik gam eflakimi.
Şenliğin derdini yeksanakini, zelzeleye verdi gam eflakini. Bu bendeki derdi, hicran yükünü ne gergedan taşır ne de fil çeker.
Fil çek. Evet. Allah rahmet etsin. Şenlik Baba da çok derin bir insan. Zaten Sümmani Baba'yla çok yenişemiyorlar. O yüzden de bir kardeşlik hukuku oluşuyor aralarında. Allah rahmet etsin. Üstad, sizi yorduk ama bir Sümmani Baba'dan güzel bir deyiş söyler misiniz bize?
Allah razı olsun.
Biliyorum yıllardır sazı elinize almıyorsunuz.
Şimdi biliyorsunuz e, niye sazımı elime almadım? Almıyorsunuz. Yaşlı olduğumun mahsulleri mi yoksa başka bir nedenler mi? Bunu da sormanız da şey var, fayda var.
Evet.
Ee, bu geleneğe biraz olsun artık uzaklardan bakmaya başladık. Niye? Türk kültürünün canlı vasıtası olarak halk aşıkları, hak aşıkları, divan aşıkları, tekke aşıkları biliyorsunuz, bunları bilensiniz. Halk aşıkları kim? Tekke aşıkları kim? Divan aşıkları kim? Bir de tasavvuf aşıkları var.
Evet.
Ya bu sözler ağır basıyor ya da onların zevklerine, onların derken dinleyenlerin, hepsi değil ama içlerinde, zevklerine ters düşüyor. Haliyle aşıklar siz burada durun yeter size, fazla ileri gitmeyin değildi. Biz de böyle bir kenara çekildik. Müsaade ederseniz bu arada bir şiir aklıma geldi.
Estağfurullah.
E buyurun.
Olursa. Diyorum ki dolandım dünyanın her köşesini. Baktım ki eskiye hürmet kalmamış. Duyamadım yanık bülbül sesini. Gül solmuş, bahçede hayat kalmamış. Niye böyle demişsin? Küsmüş de demişim. Ahbap ahbabından yüzün çevirmiş. Aklını fikrini maddeye vermiş. Kerahat köşkünden içeri girmiş. Nezaket, nezafet, sohbet kalmamış. Akrabaya akrep olmuş akraba. Merhamet payını koymuş bir kaba. Kapamış üstüne atmış dolaba, ciğer köşesine minnet kalmamış.
Nicesinin yüzden kalkmış hayası, düşünmez ki sonra çıkar foyası. Dünya olmuş falan filan dünyası, gerçek hatiplere nöbet kalmamış. Sümmanoğlu der o da yanarım, her gülenin dostluğuna kanarım. Her gördüğüm insan irfan sanarım, seçemem gözümde kuvvet kalmamış. Onun içindir ki sazım sen burada biraz dinlen. Önce e, altmış altmış iki yıl bu mesleğe yolcu olduk. Nefer olduk. Sultan olamadık, çavuş olamadık, nefer olduk. Ama elhamdülillah sazım dinlenirken biz de o arada dinlemiş olduk. Her tarafım şimdi o pas içerisinde.
Estağfurullah.
Bilmem ki size ne söyleyebilirim. Sazım, el, elim saza yakışmıyor, dilim söze yakışmıyor.
Estağfurullah.
Ama yine de siz e, arz ettikten sonra biraz olsun e, yansılayayım ama e, senin sazın da bana
Estağfurullah. Ben benim sazımı getirdim size. Biraz belki ufak <laughs>
tanışamam ama elimde bir yine bir alet olarak bulunsun. Evet.
Zaten aşık aşıklık geleneğinde saz çalmanın veya sesin iyi olmasının çok fazla bir esprisi yok.
Yakışır, yakışır.
Önemli olan söz. Esas olan o çünkü.
Mayamızda iki kan damla kan değil, mayamızda iki damla kan değil. Kudretin kurnasından geliriz, geliriz.
İyi belli.
İnsan kendin tarif etmek şan değil. İnsan kendin tarif etmek şan değil. Adaletin aynasından geliriz. Ah geliriz, geliriz.
Sen mi gireceksin? Ah üstadım bizi böyle gamsız zannetme. Ah üstadım bizi gamsız zannetme. Biz dertliler dünyasından geliriz.
Vatanımız Dadaş diyarı Erzurum, vatanımız bizim güzel Erzurum. Zannetme ki Konya'sından geliriz, geliriz. Sesimiz de bugün kısık şansımıza.
Ruh, ruhlar aleminde bezmi elesten, o ruhların deryasından geliriz. Bu dünyada gam ve çile çekeriz, bu dünyada gam ve çile çekeriz. Umutların hülyasından geliriz, geliriz.
İki dodur sevdi güne yar ola, iki dodur sevdi güne yar ola. O yarı bulunca itibar ola aman aman. İnsan odur edep ola ağır ola, insanlığın dalgasından geliriz. Aman aman ah geliriz, geliriz, geliriz.
Ah, zaman geçmiş başımıza kar yağmış. Zaman geçmiş başımıza kar yağmış. Kalbimize nice güzeller sığmış. Görürsünüz yüzümüze nur doğmuş, biz güneşin ziyasından geliriz.
Ya ne güzel söyledin.
Görüyorsun, görüyorsun yüzümüze nur doğmuş, biz güneşin ziyasından geliriz. Sana çatacağım birazdan haberini.
Koca bir vatanız biz, bir kilimiz, kötü söze mani her manidardır dilimiz. Şükür Hakk'a bağda açar gülümüz, Muhammed'in rayhasından geliriz.
Oo. Raiha kokusundan diyorsun.
Ah hele Sümmanoğlu arzum bulur inşallah. Eğer lütfederse Cenab-ı Allah. İnsanlık sofrasını yedik elhamdülillah. Muhammed'in sofrasından geliriz aman aman. Şükür yedik doyduk elhamdülillah. Muhammed'in sofrasından geliriz. Geliriz.
Ah Salim der ki bu dostluklar kar bizde. Salim der ki bu dostluklar kar bizde. Efendilik temiz ahlak var bizde.
Elhamdülillah.
Şahinoğlu edep bizde, ar bizde. Biz Osman'ın hayasından geliriz. Şahinoğlu edep bizde, ar bizde, Zinnureyn'in hayasından geliriz.
İyi, tebrik ederim de iyi dinle, bizde yok mu sanıyorsun?
Sen de olmadığı için söyledim zaten.
Ha. Şahinoğlu gelecek arşımız arşımız, dostlar ile dolu pazar çarşımız. Milli beraberlik söyler bizim marşımız, milli beraberlik söyler marşımız. Biz o kitap sayfasından geliriz. Gel,
Gönlüne sağlık ama çatamadın bana. İstersen bir sekizli ayak aç, çat bakalım hadi.
çatmam.
Bakalım üstad bir şey diyecek belli ki. Evet değerli dinleyenlerimiz, bugün bu şekilde bir doğaçlama atışma yaptık. İnşallah önümüzdeki haftalarda gene aşıklarımızdan davet edeceğiz. Değerli Sümmanoğlu üstadımıza buraya teşrif ettikleri için çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Allah razı olsun üstad.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, sağlıklı günlerine yaşayasanız. Ee, unutmadığınız da benim için ayrı bir şey oldu. Sanki bir tazelendim. Sanki ezel bahara kavuşmuş gibi oldum.
Allah
Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Sizden de razı olsun.
Ya gönlümüzden çıkıyor musunuz?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoşça kalın değerli dinleyenlerimiz. Dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Evet, ben de öyle diyorum.